Futbol kulüplerinin içerisinde şöyle bir anlayış da oluyor. Bir teknik direktör transferine onay verdiği adamları bir kenarda oturtup genç oyuncu oynatamıyor pek Erkut. O zaman yönetici geliyor, diyor ki niye transfer ettirdin, bize bu kadar para verdirdin? O yüzden birçok teknik direktörün hak etmemesine rağmen, forma rekabetini kazanamamasına rağmen transfer ettirdiği oyuncuları oynattığını çok görürsün futbolda. Bu Fenerbahçe'de Jesus'ta da görürsün. Trabzon'da Abdullah Hoca'da da görebilirsin. Şenol Hoca sonradan geldi. Kimseyi transfer ettiremedi. Ama Okan Hoca mesela yıldız transfer. Okan Hoca Türkiye'deki en şanslı adam. Yani gelen transferlere bakarsan hiçbirinin kalitesinden şüphe etmezsin. Ama bütçe gerçeği var. Yani Trabzonspor bugün Bardi golü atmış olmasına rağmen ben her zaman söylüyorum, Trabzonspor'un yabancı oyuncu kalitesi de, Türk oyuncu kalitesi de geçtiğimiz sene de düşük olmasına rağmen Nwakaeme'ler falan, Cornelius'lar başka bir şey konuşturdular bize ama bu sene şampiyonluk yarışında daha düşük profil Trabzonspor kadrosu. Giremez demiştim bundan kaç hafta önce. Bak bir olumlu hava yakalandı. Hala aynı şey geçerli.
Peki şöyle söyleyeyim. Senin dediğine
Gerçekçi hedef değil şampiyonluk Trabzonspor için. Onu sana söyleyeyim.